Hangisi bilgi felsefesinin doğrudan ilgilendiği bir soru değildir? Bilgi felsefesi insanın evreni, doğayı, toplumu ve kendisini anlama sürecinde oluşturduğu tüm bilgilerin kökenini, geçerliliği ve sınırlarını sorgulayan bir disiplindir. Bu alanda filozoflar bilginin yalnızca deneyimle mi yoksa akıl ve sezgi gibi başka yollarla mı elde edilebileceğini tartışmışlardır. Ayrıca bilgi felsefesi doğru bilginin nasıl ayırt edileceği, bilgilerin doğruluğunun neye göre değerlendirileceği gibi temel sorularla da ilgilenir. Bilgiye ulaşmanın yolları nedir? Bilgi felsefesine aittir. Akıl mı, sezgi mi, deney mi gibi kaynaklara odaklanır. Bilgi doğruluğunun ölçütü nasıl belirlenir? Yine bilgi felsefesine aittir. Tutarlı Ömer Uzlaşım gibi. Duyular mı yoksa akıl mı bilgi edinmede önceliklidir? Bilgi felsefesine ait. Bilginin kökeni, kaynağıyla alakalıdır. Bilgi tüm insanlar için geçerli midir? Yani nesnel bir bilgi var mıdır? Yine bilgi felsefesine ait. Ama insanlık tarihinin ilk bilgiyi ne zaman ürettiği nasıl tespit edilir? Arkadaşlar bu bilim insanları tarafından tespit edilebilen ve belgeyle ortaya konabilen bir bilgidir. Unutmayalım ki bilgi felsefesine ait sorulara verilen cevaplar özneldir. Bu yüzden C seçeneği bilgi felsefesine ait bir soru örneğidir. Buna göre hangisi rasyonalist düşünceye ters düşer? Arkadaşlar rasyonalizm insanın doğuştan bir takım bilgilere sahip olduğunu, doğru bilgiye ulaşmada aklın belirleyici olduğunu savunur. Aklı bilgiyi elde etmede en güvenilir araç olarak görüyor rasyonalizm. Duyularla elde edilen bilgiler kesin doğruluk taşımaz çünkü zaman zaman insanı yanıltıyor. Zaten insanın doğuştan bir takım bilgilere sahip olduğunu görüyoruz. C seçeneği de ters düşmez. Matematiksel düşünceyi doğru bilgiye ulaşmada örnek gösterir çünkü matematik ve matematiğin ilgilendiği kavramlar zihinde vardır arkadaşlar. Rasyonalizmin savunduğu bir şeydir. Ama gerçek bilginin deneyim ve gözlem yoluyla ortaya çıktığını empirizm savunur. Bu rasyonalizme ters düşer çünkü rasyonalizme göre gerçek bilgi akıl yoluyla doğrulanır. E olur cevap. Bu yaklaşıma göre hangisi empirist tarafından savunulmaz? Empirizm bilginin kaynağında deneyimi görüyor arkadaşlar. Ve insan zihninin doğuştan boş olduğunu söylüyor. A seçeneğini savunuyor empirizm. Bir deney aynı zamanda gözlemde bulunmak demektir. Yani bilgi gözlem ve deneyimle kazanılıyor. Bir deney nasıl ortaya çıkar? Duyu organlarımızla ortaya çıkar. Bunu savunur. Deneyimler aracılığıyla dünya hakkında bilgi sahibi olunabilir mi? Evet, çünkü deneyimle doğrulanan bilgiler güvenilirdir. Akıl deneyden bağımsız olarak doğrudan doğru bilgiye ulaşır. Bunu savunan rasyonalizmdir arkadaşlar. Empirizm çünkü.
Bu bilgiye göre hangisi septik yaklaşımı en iyi ifadeler? Septisizm, insan bilgisinden her zaman kuşku duyar, hiçbir bilginin kesin olamayacağını savunur arkadaşlar. Hem aklın hem duyuların hatalı olduğunu savunur. Bilgiye duyular aracılığıyla ulaşılır. Bu septisizmi ifade etmez. Bu daha çok empirizmi ifade eder. Her doğru bilgi kesin kanıtlarla desteklenebilir ama septisizme göre zaten doğru bilgiye ulaşmak imkansızdır. Bilgiler arasında bir hiyerarşi bulunur. Savunmaz. Bilgi sürecini sezgisel bir yapıya indirgeyen entüisyonizmdir. Bergson tarafından savunulur. Bilginin doğruluğu kesin olarak kanıtlanamaz diyor septisizm. Dolayısıyla insan daima bilgi konusunda kuşku taşır, mutlak bir doğru asla yoktur. Cevap D. Bu açıklamaya göre pragmatist bir filozofun savunabileceği görüş soru. Pragmatizm faydacılık demektir arkadaşlar. Bir bilginin doğru kabul edilmesi için teorik doğruluk yeterli değil. Bilgi uygulamada işe yarıyorsa, hayatımızı kolaylaştırıyorsa, bir problemi çözüyorsa doğrudur. Bilginin değerini yalnızca teorik temellerle açıklamaz, pratik temellere odaklanır arkadaşlar. Bir bilginin doğruluğunu mantıksal tutarlılığa dayandırmaz pragmatizm, sonuca bakar. Bilgiyi soyut düşünce süreçlerle doğrulamaz, bu daha çok rasyonalizmin bir iddiası. Yine doğuştan gelen bilgilerin gerçek olduğunu savunan rasyonalizmdir. Pragmatizm faydacılık demektir. Yani bir bilginin pratik hayatta işe yarayıp yaramadığına göre değerlendiriyor. Dolayısıyla uygulamada fayda sağladığı sürece doğru. Cevap E olur. Bu açıklamaya göre hangisi kritisizmin bilgi anlayışıyla bağdaşmaz? Kritisizm, rasyonalizm ve empirizmi uzlaştırıyor arkadaşlar. Bilgiye ulaşmak için hem akla hem de deneye ihtiyaç vardır diyor. Bilgi hem akıl hem deneyim unsurlarını içeriyor. Evet, hem akıl ilkeleri var hem deney var. Peki akıl ne yapıyor? Bilgiyi düzenleyip yapılandırıyor. Bakın, düzenliyor, biçimlendiriyor ve anlamlı hale getiriyor. Duyular olmadan hiçbir bilgi ulaşmaz. Çünkü insan zihni deneyden gelen verileri düzenliyor arkadaşlar. İnsan zihni bilgi sürecinde aktif bir rol oynuyor. Neden? Çünkü dış dünyadan gelen deneyleri duyu organlarımız ile algıladıklarımızı zihnimizde anlamlandırıyor. Ama bilgi yalnızca deneyim yoluyla elde edilir demiyor kritisizm. Bu savunan empirizm arkadaşlar. Yanıtımız A olur.